Bu gece son gecemiz. Acı günler yakında.
Bana 35 tane Wow.
Bir ömür böyle geçti, olamadık farkında.
Şu, evet.
Bu gece son gecemiz.
Ne önemli? Hayır.
Acı günler yakında. Bir ömür böyle geçti, olamadık farkında. At kadehi elinden, bin parçaya bölünsün.
Hayırlı olsun.
Bir ya cari yok ya.
Dökülsün meyler yere, hatıralar bölünsün.
Hacı Bayram Veli olsun.
At kadehi elinden, bin parçaya bölünsün. Dökülsün meyler yere,
Öyle bir dahaki gün.
hatıralar dökülsün.
Ben ne güzel sözler tutuyorum.
Oradan ya.
Elimi uzatmadan zorunda mıyam? Ne?
6.
Zorunda mıyam? Altı, yedi. Bir ben kalır.
Oh.
Dolu dolu içerdik kadehlerde aşkı biz. Güneş bize doğardı, çok mutluyduk ikimiz. Dolu dolu içerdik kadehlerde aşkı biz. Güneş bize doğardı, ne mutluyduk ikimiz.
Hadi bakalım.
Burada.
At kadehi elinden, bin
6 5.
Ben de
parçaya bölünsün.
alengiri, alengiri, altı iki.
Dökülsün meyler yere, hatıralar dökülsün.
Erkek sen bana. Delikanlı sen bana. Yer mi?
Evet, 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 evet.
Hadi güzel
Bir daha böyle. He. Şu.
Bu gece son gecemiz, acı günler yakında.
He. Şu. Oğlum kemik.
Bir ömür böyle geçti, olamadık farkında.
Ya bu şurada kar yağıyor, yumuşak ya.
Bu gece son gecemiz, acı günler yakında.
Ha, havayı
Bir ömür böyle geçti, olamadık farkında. At kadehi elinden, bin parçaya bölünsün, bin parçaya bölünsün, dökülsün meyler yere, hatıralar bölünsün.
Atar ya.
At kadehi elinden, bin parçaya bölünsün, dökülsün meyler yere, hatıralar dökülsün.